Evet, kaldığımız yerden zombi oyununa devam ediyoruz. 750 dolar verelim, 750 dolar. En son mezar yiyiciyi açmıştık. Tak, bunu alıyoruz, ardından 0 kuruşluk mezar yiyici ve Furru'nun abisi. Tüf tüfçünün abisi pardon. Battis alabiliriz. Onun yanı sırasında bir de buzlu alalım ve şey açıldı. Tamam. Bir yer daha açıldı. Bir karakter daha alabiliyoruz. Parayı verdiğimden dolayı. Ready set blend. Tak koydum şuraya. Şimdi şurada gördüğünüz mezarlar çoğaldı. Bu mezarların hepsini yiyeceğiz mezar yiyeceğiyle birlikte. Çünkü bu mezarlar bize çok sıkıntı yaratıyor ileride. Buradan bayağı bir zombi çıkıyor. Granny videosu gelecek yakında. Yarın olabilir veya yarın gelecek videodan sonraki video olabilir. Bir de bir arkadaşım yorumlarda bana oyun önerisinde bulundu. Google'da olan oyunlardan. Onları oynayacağım. Bir de kısa sürecek demişti ama büyük ihtimal onun yanında da bir şeyler koyabilirim, emin değilim. Bakarız. Sıfır kuruşluklar çok işimize yarıyor. Bütün koridorları tertemiz koruyabiliyoruz. Bugün yanıma suyumu almayı unuttum bakın. Bugün yanıma, yani gördüğünüz gibi bakın mezar şöyle yiyor mezarı. Hop bitiriyor ve ardından bize bir paracık veriyor. Hemen şuraya şapkalı zombi geldiği yöne koyuyorum. En arkaya buzluları dizeceğiz. Sonradan kadın silahşörlerimizi dizebiliriz veya tüf tüfçünün abisinden de koyabiliriz. İkisi de olur yani, fark etmez. O mezarları yiyelim abi. Mezarlar çünkü birinci dalgada da bize sıkıntı yaratmasın diye şöyle bir şey yapacağım. Şuraya bir tüf tüfçünün abisinden koymam lazım. Aga. Şöyle yapalım. O atlasın ondan, sıkıntı yok. Hemen şuraya bir patates dikelim. Ardından şuraya bir tane daha dikelim. Onu yedikten sonra onu da yesin. Hop hop, güzel, tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gayet güzel, gayet tatlıyız şu anda. Hiçbir sorun yok. Hemen şuraya koyuyoruz. Tak. O ona sıkıyor. Umarım öldürür onu. Aynen öldürdü. Hesaplarım tuttu şu anda. Burada Poppy Playtime serisini beğendiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Çok fazla yorum gelmedi o Poppy Playtime'a. 2 tane falan yorum gördüm. Bak kardeş. Yani like'ınızı basın. Yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli dediğim gibi. Mezarı yerken zombi gelirse ne olur diye soracak olursanız zombi o mezar yiyiciyi yiyor, bitiriyor ve mezar yenmiyor. O yandan sıkıntı oluyor. Şimdi şuraya tüf tüfçünün abilerini dizdikten sonra arka tarafa buzları koyacağım. Patatesleri de dizmeyi ihmal etmeyelim tabii ki de. Zıplayan eleman geliyor. Zıplayan eleman için şunu koyacağım. Bizim tüf tüfçünün abisini yemezse iyi olur. Yerse de sıkıntı aga. Yani boşuna 75 lira gidecek. Hatır huttur yedi ya. Pezo. Tam pezo ha. Tam pezo. Geldi dalga. Mezar yemeyeceğim şu anlık. O ne yapsak? Dur parayı biriktirelim, şey alalım. Şurada buzlu alalım. Ya sinek. Sinek koluma konup duruyor bak, tilt oldum. Vay be, Granny'de çok pis anılarım var. Yani ortaokuldayken şu Granny'de neler yapmazdık ya. Bayağı oynardık ortaokulda Granny. Onu da Granny videosunda anlatacağım. Küçük bir hikayesi var zaten.
Tatlı ama. Hop şöyle yapıyoruz. Dalgamız geldi bu arada. Hemen bunları iki içinden geçtik zaten. Bunları şuraya zevkine şundan koyacağım. Hop şundan da koydum mu? Bunu, o yiyin kardeşim. Besliyorum sizi. Besliyorum sizi. Hop şunu da yiyin. Şu tipe bak ya aga, yani bu kadar mı ciddi olunur ya? Şu tüf tüfçünün abisinden bahsediyorum. Kitap geldi. Almanek yazıyor. Bakalım neymiş. Keep track of all plant and zombies your falan diyor. Ha bu kitap, evet tamam. Bu kitap sizin sahip olduğunuz eşyaları, karakterleri veya işte kartları, ne derseniz artık size kalmış. Onları gösteriyor. Ayrıca zombileri de gösteriyor. Şu ana kadar görmüş olduğunuz zombileri. Özelliklerini de söylüyor diye biliyorum. Bonus mod geldi ve çekiç modu güzel. Tamam biliyorum bunu. Tak kafalarına böyle vuruyorsunuz. Ve zombiler hızlı geliyor normalden. Bakın abi bırakacağım birazcık. Gördüğünüz üzere böyle geliyorlar. Ben de kafalarını tak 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 vuruyorum böyle. Tam çıkacakken şöyle zıng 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 zıng. Aha final zombiler geliyor. Okey. Şöyle bir iki mezar yeri. Oy. Gördünüz mü? Bayağı geliyorlar ve çok hızlılar. Patlatmasam harbi yatıyorduk bu arada. Harbi ve hipnoz edici kartımız geliyor. Bunu zombilere attığınız zaman zombiler bunu yediği zaman veya buna değdikleri zaman o zombiler sizden oluyor ve gidip kendi türlerini yiyorlar. Oy bakın bu zombi var ya, çok güçlü bir zombi, yani yarım saatte ölen bir zombi. Mezar yiyici fix almamız lazım. Ondan önce şöyle şöyle yapacağım. Kapılı var mı? Kapılı yok. O yüzden tüf tüfçünün abisini almamıza gerek yok. Dondurucu aldıktan sonra bir de patates alalım. Ardından bir canavar gidebilir aslında çünkü ya da kiraz alalım ya. Kiraz daha mantıklı olur aga. Kirazı bir gömçürdük. İki sıra mantar kuralı. Aa geliyor geliyor en güçlü zombi. Bunu koyacağım bu arada ya. Koyacağım. Arkaya koyacağım. Arkasından zombi gelirse ona doğru gitsin diye. Tersine doğru dönüyor çünkü. Göreceksiniz şimdi siz de. O zombi yani başka türlü durduramam. O bayağı güçlü bir zombi. Buzlu falan koysam, patates koysam patatesi de yer. Buzluyu da yer. Geçer yani. Tek çarem bu. Göreceksiniz. Hop. Böyle arkaya doğru kaçıyor. Bildiğiniz zombi sizden oluyor kadar. Geri dönüyor. Tak şöyle yaptık. Geldiler aga. Yemeğinden mezar yiyici. Süper. Şimdi şu gelen şeye şunu koymam lazım. Kendi neslinden yesin aga. Artık bizden oluyor. Ve bizim öyle bakın şimdi nasıl yiyecek. İzle. Birbirlerini yiyorlar ve bizimki kazandı. Şu an onu yiyor. Şöyle para için bir mezar daha yiyeyim dedim ve kazandık. Tamam, çok da dert ettiğim kadar şey olmadı. Ha, korkak geldi. Agalar tüf tüfçü korkak. Ben buna korkak diyorum.
Bu savaştan kaçan eleman. Next level diyorum. Son turumuzu da atıyoruz. Savaştan korkup kaçan elemanımızı almayacağız. En uzağa ateş edebilen tüf tüfçü bu ama yakınına geldiğinde zombilerden korkan tek eleman o. Şöyle göstereceğim. Şu ana kadar gördüğümüz zombiler bunlar. Burada ne İngilizceden yazıyorlar. Low falan, medium diyorlar. Güç olarak galiba büyük ihtimalle. High, yüksek falan diyor. Very high ve speed olarak fast diyor.